Herkese merhaba, ben Ebru. Bugün hep birlikte bir kısa meditasyon pratiği yapalım istiyorum. Daha önce meditasyon yapıyor olabilirsiniz, yapmış olabilirsiniz. En azından bir kere belki deneyimlediniz ya da belki daha önce hiç meditasyon pratiğiniz olmadı, bu tür bir çalışmaya katılmadınız. Sorun değil. Şimdi beraberce bu çalışmada meditasyonu hep beraber deneyimleyeceğiz. Başlamadan önce birkaç daha önce hiç meditasyon yapmamış olanlar için hatırlatmada bulunmak istiyorum. Bu tür çalışmalarda istediğimiz şey omurganın olabildiğince dik bir postürde duruş içerisinde olması. O yüzden oturduğunuz yerde lütfen şöyle bedeninizi bir dikleştirin. Eğer mümkünse ayak tabanlarınız yere bassın ya da yerde oturuyorsanız bağdaş kurabilirsiniz. Omuzları şöyle kaldırın, arkaya atın ve yerine yerleştirin. Bunu yaptığınızda da beden o postür, o duruşu kendiliğinden sağlayacaktır. Çenemiz yere paralel, başımız ne yukarıda ne de aşağıda olacak. Yani olabildiğince bu anlamda düz bir duruş sağlamaya gayret ediyoruz. Bunun dışında gözlerimizin bu çalışma sürecinde kapalı olması çok önemli. Çünkü dışarıdaki uyaranları olabildiğince orada bırakıp içeriye dönmeyi hedefliyoruz bu tür çalışmalarda. Ve de aldığımız ve verdiğimiz nefesler hep burnumuzdan olacak şekilde devam edeceğiz çalışmaya. Şimdi hazırsanız herkes şöyle bir duruşunu sağlasın. Beden dik, yumuşak, boynum rahat ve yavaş yavaş artık gözlerinizi kapatabilirsiniz. Gözler kapalı devam edeceğiz tüm çalışma boyunca. Ve ilk çok derin bir nefes almanızı istiyorum sizden. Çok derin bir nefesle bütün ciğerlerinizi doldurun. Bu doluluğu hissedin. Ve yavaşça bırakın bu nefesi. Sakinlik içinde bırakın. Bir kez daha çok derin bir nefes. Bütün ciğerlerinizde hissedin bu nefesi. Ve yine yavaşça serbest bırakın nefesinizi. Bir kez daha birlikte yine çok derin bir nefes alalım. Bu defa tutun bu nefesi, doluluğu hissedin içeride. Ve şimdi bırakabilirsiniz yine sakince. Normal nefeslerinize, normal nefes akışınıza dönün.
Nefesi kullanacağız tüm çalışma boyunca. Nefes, anın içine girebileceğimiz, anın içinde kalmamızı sağlayacak bir giriş kapısı bizim için. Ve nefeslerimizle rahatlayıp sakinleyeceğiz. Şimdi gözleriniz yumuşasın, rahatlasın ve bir gülümseme hissedin gözlerinizde. Bu gülümsemeyi dudaklarınıza kaydırın. Dudaklarınız rahat, gevşek ve gülümsediğinizde parasempatik sinir sistemini devreye sokuyorsunuz. Bedeni sakinleştiren, rahatlatan sinir sistemimiz. Bu gülümsemeyle devam edin çalışmaya. Ve kalbinize indirin şimdi bu gülümsemeyi. Herhangi bir şeyin üstünü örtmek, kapamak için değil. Şu anda olan her neyse ona alan yaratmak için gülümseyin kalbinizde. Sırtınız güçlü, göğsünüz açık, karnınız yumuşak. Bütün beden rahat ve gevşek. Yavaş yavaş bu rahatlamayı aşağıya doğru kaydırın. Kalçalarınız rahat, gevşek, sakin. Bacaklar rahat, ayaklar rahat. Tüm beden baştan aşağıya rahat ve sakin. Nefes alırken biraz daha rahatlayabilir miyim diye araştırın. Ve her nefes verdiğinizde biraz daha gevşeyin.
Zihninizde düşünceler hızlı bir şekilde geçmişe ya da geleceğe doğru kayıyor olabilir şu anda. Sorun yok. Bu normal. Hiçbir şekilde yargılamayın bu olduğunda. Yalnızca düşünce akışına kapıldığınızı fark ettiğiniz anda tekrar nefesinize dönün. Anın içine giriş kapısı nefesiniz. Ne zaman kendinizi geçmişte ya da gelecekte bulursanız sadece durun ve yeniden nefesinizin içine girerek rahatlamayı ve gevşemeyi sağlayın. Yargılamadan, yorumlamadan. Şimdi tekrar bedeninize dönün. Biraz daha rahatlamanızı sağlayabilir misiniz? Nefes akışlarınız içerisinde. Düşünceler nereye giderse gitsin, hatırlayın. Nefesinizi kullanarak anın içine hemen geri dönebilirsiniz. Şimdi çok derin bir nefes alalım hep birlikte yeniden. Bütün bedene yayın bu nefesinizi.
Bir kez daha çok derin bir nefes alın. Bu defa bütün evrene yayın bu nefesinizi. Son kez çok derin bir nefes ve kalbinize yayılsın bu defa nefesiniz. Kendinizi hazır hissettiğinizde yavaşça sakinlik içinde kırpıştırarak gözlerinizi açabilirsiniz. Teşekkürler.